Şöyle yapalım yok bugün şurada dursun Baba dur bu içinizden tamam. çok kötü yapalım Yok canım niye bilinçli yapmıyoruz tamam. ki baba Evet aslan evlatlarım can kardeşlerim Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Vay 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 maça bak maça Bu senenin en önemli maçına çıkıyoruz Derbilerden de önemli bu maç Şuraya bak ya Siz Bu şampiyonlar diki müziğini Türkiye'de dinleten Kral Aslan Alkışlayın ayakta Bravo evet. Ayakta alkışlayın Beşiktaşlı olarak destekliyorum. Kral Aslan'ı, oh! Kral bütün Türkiye tutacak bu gece. En az 4 gol bekliyorum Kral Aslan'dan. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben Beşiktaş desteklediğim zaman bana kızanlar da oluyor ama yani Avrupa maçını istedikleri kadar kızsın ben Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi tutarım desteklerim yani. Biz de, biz de Beşiktaş. Galatasaray patlama yapar diyorum, 5 atar beş, diyorum. Hadi, hadi, 5 hadi, beş hadi, hadi. Bu gece, bu gece. Birlik beraberlik zamanı. <laughs> Sparta'ya. Evet Ceyhun abim ne diyorsun? Bugün çok önemli bir maç. Kay yani kaybederseniz hayat, hayat hayat meselesi. Kaybederseniz ne hissedersin? Ne düşünürsün? O zaman de konuşacağız. Teknik kadrolar falan yer yerinden oynar yani. Evet, oynar mı diyorsun? O, yani. o zaman konuşacağız. Şimdi değil. O zaman bir tane hemen baba baştan başta, skor tahmini. 4 4 Ceyhun abi. Ben de 3 tane. 4 1. Sabit. Ben 1 0 e, bitecek uzatmalarda alacağız. Yo ben. 3 1 gidiyorum. Abi. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı. Hype puanı var onu da basarsanız Trenlere girmemiz daha güzel oluyor, kolay oluyor. Bugün bütün futbolcular oynadık kapasitesinin üstüne çıkacak iki kişilik oynayacak. Galatasaray'a yakışan futbol oynasınlar en az dört atarlar. Erikson kim Erikson, Eski Eskişehir'de bir şirketlik Aynen. Eski ha. futbolcu. O zaman rip diyoruz Erikson'a. Evet. Haydi evlatlarım Allah yardımcınız olsun. Hadi bakayım. Ve başlıyoruz. Hadi oğlum hadi. Bravo, bravo. Haydi oğlum yap. Lay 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 lay, lay, lay Fena bir ses var şu anda. Hadi evlatlar hadi, hadi. Basın çıkarmayın bunları oradan. Nasıl geçiyor bizimkiler adam ya. Çok tehlikeli geldi geldi ya. Boys. Aman Allah'ım. Ya bana bak Real Madrid yaptınız bu kıytılık takımı ya. Galatasaray'ın ayarında takım değil bu ya. Ya Okan Buruk sen ne zaman hazırlayacaksın bu takımı ya komple ne zaman hazır olacak bu takım merak ediyorum ya. Sezon sonunda mı ya? O kadar çözememiş bunları ya. Adamlar daha baskılı, daha istekli insanlar. Adam bizi sağımıza çıkarmıyor baksana adam. Bak bizim baskı yapmamız gerekirken onlar yapıyorlar evet. ya Akkoç'u. Emrader. Aynen aynen. Biz baskı yapacağız onlar değil. Fatih Terim nasıl oynatıyordu bu takıma? İleride baskılı oynatıyordu Fatih Terim. Ondan sonra konuşma diyorlar. Niye konuşmayayım? Ya ya şere, Çok sınay. güzel. Buna tamam. koy be, koy be, koy be. Koy kafayı be. koydular ne oldu? diyorum. Komşusu. Komşusunu verdi. O kadar bunu diyor Azerbaycan'ın altına. Altına verdi Azerbaycan'ın altına. Onun onunla ne alakası var baba? Bu arkadaşı sana inat yapar. Öyle konuşma yapılmaz mı diyorsun? Yapılmaz lan yapılır mı ya? <laughs> Teknik direktör böyle konuşamaz. Hiç konuşamaz. Böyle şey girmez. Bunu ver, bunu ver diye. Revamatitle mi oynuyoruz? Bahçelerle mi oynuyoruz? Bayan Bilik'le mi oynuyoruz? Kimle oynuyoruz arkadaş? Kim bunlar ya? Evet, evet. Hadi ya, Horizon, bileyim, bileyim. lan yürü! Yürü lan yürü! Ulan yap şunu be! Shortage. Lan kime ya? Ulan Bahçelayı vur lan! Ah be! Beni kaldır, kaldır bana! Hadi aslanlarım hadi! Dokundum Haydi Cimbom! Haydi Cimbom! Haydi! Da yan, ya, lan kişi, ya, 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 lan ya lan bir kişi lan orada. Nasıl oluyor? lan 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 Ya bırak lan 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 Ya lan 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 Köylerin taksitleri ödenmiyormuş Haberiniz olsun. Evlilik Zaten çoğu kişi biliyor ya. Ya Okan kadar yabanlı, yaban mı? Yaban topa topuk yiyorlar evlat ya. Ya var. görmüyor musun ya o? Valla yüzde yüz çıkarttı ya. Ya çakıl oynatsana bir tane. Ben Sutul beni çıkartmasana. İçiler var kardeşim bu takımda. futbolcularda bir huzursuzluk var. bile ödenmiyor. Ne yapılıyor? İçiler var bu takımda. Yürüyün abi ya. Bence Bak sizde Getson gibi böyle triplik yapan hani Ya yani yok direkt hocam direkt, direkt gidecek direkt direkt Yok, yok ya korkan ben çok Ben haklıyım ya Ya ben, ben haklıyım bileyim. kardeşim Okan diyor ki yok geçen sene diyor 12. Şey, aldım bu takımı Ya 12. yüzyıktan şey, aldım da Fatih Terim 13. olan ya. takımı Mabalim grup birincisi çıkarttı ya bunu bir tane Allah'ın kulu söylemez mi ya? Mümtaz Reis'in Okan Buru yeme operasyonu Ay başlamış. Aynen bir şey ya. Yine, Baba, yine tansiyonu çıkar. Çıkarım Terim ağzına böyle. Böyle futbol oynak da bakacağım. beğenmiyorlar bir de. Baba gelsene ya. Ya yürüyerek bak o olmaz ya. Gidecek yok şampiyonlar hiç gitmeyelim ya. Ya yok ya ne yapacaksın gidip de oğlum ya. Parayı nerede kazanıyorsun sen evladım? Avrupa'da kazanıyorsun bitti. Oğlum sikemi oraya işte. Allah sizi yemeğe. Allah devamı varsa. Abi çok korktum ya. Vallahi Abi, evet. ya. Ya golü yedik. Abi zaten ya. buradan yiyeceğimiz zaten belli. Evet, Bak 32 dakika olmuş. Gal sayında boy pozisyonu yok. <laughs> ya oturun düşünün buna evlatlarım. Koskoca Gal 32 dakikada boy pozisyonuna giremiyor. Nerede giremiyor? Tarafların önünde kendi sahasında giremiyor. Oturun düşünün. Hala Okan bunu kendini çavuruyor ya. Neyi çavuruyorsun Okan? Güle Baba ben sana söyleyeyim maç ikinci yarı başlayacak. Ya maç baş on ikinci yarı bana sen etme beni. Galatasaray sanki resmen şu anda elenmek istiyor gibi oynuyor. Ya, yani tabii, tabii yani, aynen tabii. Avrupa aynen, öyle. Aynen öyle. Istiyor gibi oynuyor. Aynen, yani. öyle. Avrupa'ya da Okan'dan falan gidemez köyüm onu da. Ulan vur lan. Ulan, vur lan. Allah kahretsin Ulan, lan. Adamlar kademeye giriyor hemen ya Allah Allah. Görmüyor musun nasıl kademeye giriyor? Çalışmış şey adam. Adam çalışmış. Sen çalışmamışsın. Adam kademeye lap diye giriveriyor. Yani Barış'ın için yeri orası değil, değil ki. Değil. Barış'ın yeri sağ kanat. Ne işi var hakim orada? Götünü kaldıramıyor ağır adam. Şimdi yeri alıp ziyafet çıkarıp barışı önüne koyuyoruz. Tövbe tövbe. Gel baba gel Vallahi <laughs> billahi eğer Fatih Terim olsa o bunu eline alır, o bundan kovalar bunlar ya. Disiplin yok bir kere Galatasaray'da ya. Öyle Şu mi? 50 bin tane asla gelmiş tribünlere yazık utanım ben. Şu 50.000 aslandan utanım be. Evet ilk yarı Galatasaray 0, Young Boys 0. Zaten herkes söyleyeceğini söyledi. İkinci yarı inşallah Galatasaray toparlar. Şu anda gerçekten çok kötü Bu oyun. oynadığı futbolla Young Boys 5, Galatasaray 0. Aynen. Yani... Ayıp, ayıp, ayıp. Galatasaray'ın oynayacağı oyunu Young Boys oynuyor şu anda. Tam tersi. Ne yani. rezalet bir futbol ya. Yazık yani bize. Evet ikinci yarı başlıyor. Aslan evlatlarım, Galatasaray ruhunu kaybetmiş, ruhunu. Bence Berkan doğru değişiklik. Bence de bence. De. Şu an yaptığın değişiklikler doğru. Hızla en azından oyuna bir enerji kat. Vallahi wow, ben ya yarı oyuna bak lazım bunun. Ne Nasıl? doğru ya? Berkan'ın ilk yarı oyuna bak lazım. Sen <laughs> en sevmediğin adam Berkan Hiç yok adam başka. Berkan biraz oyuna basın. Abi ne koydun Berkan'ın hiç vardı bak hatta. Boş geldi deli geri. Yürü ya yürü. Allah yürü Allah. Biz ki paralı gettiniz lan Tayyip futbolunda. Ya baba da. daha bitmedi maç ya. Tamam, tamam, tamam. Ağzına tutalım tabii ha. O garip. İki sene teşekkür ederiz Galatasaray'a verdiği demekle, istifade da ayrılık haberi. Hayır, işin komik tarafı Galatasaray aynı takımda iki yıl üç, yıl, üç yıl aynı takım değil mi? Evet. Daha hazır, daha iyi oynaması lazım. Bir tek Batu Şuhay var takımda. Yani. Bir de Sara geldi yani işte, o kadar. Neden böyle? O kamerayı kurtaran komis oldu ya, ilk sene. Evet. İlk sene komis kurtardı onu, dört parçalar kaç başta komisyon sayesinde Kapsaray kazandı. Katılıyorum, bu arada. Va eğer komisyon olmasaydı Okan Buruk gitmişti. Bir kardi değil, isterse Maradona olsun. Galatasaray'a faydası yoksa bunlar gider kardeşim. Durman Galatasaray. Maradona'yı da gönderir miydin bu arada? Hiç dinlenen gönderir. Yemin et. Galatasaray'a faydası olmayan futbolcu vallahi bir dakika tutmam lazım. Yemin et. Vallahi gönderir miydin Ama Maradona, Maradona'yı gönderecek. Maradona oynayan bir futbolcu. Messi mi Maradona mı? Ne? Messi mi Maradona mı? Bana dönerim <laughs> neyse bana bir ayağı etmez ya. Baba yan Boyuz'un Türkçesi çevirini biliyor musun? Bana ne ya ne boksa. Genç çocuklar da böyle. Genç, genç zaten. Be. Genç. Benim iki tane teknik dikte, i̇şte sevdiğim iki teknik direktör var. Hemen etki yapmış. Biri sanatçı spor biri de bekletmez. İyi teknik direktör etki bir yapacak hemen. Ya. İki maçta üç maçta etkisini gösterecek de. takıma. Şimdi ya, söylüyorlarmış ya, ya, ya. bir altın numara lazım. Kavsaray'a. Son iki kişiyle mi oynayacağız diyor Okan. Sanki orta saha çok kuvvetli de Okan hmm. efendi. Geldi Kerem. Yaptı don Dur, dur, dur. Bugün Oğlum dur hepsi zampara. de düşmüşler. Yıkar bir daha, yıkar bir daha bulaşmayacak ki de. Yıkar bir Ne o no, çarpı çıkarı? mi? Yok Hadise. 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 Hadise o Okan, Muruk. Okan Muruk. Burak. Burak. Öyle mi? O, o, maşallah. Okan buruk hem <ben> Allah <laughs> Allah Okan buruk hadiseyle o tadrisde vakit ya bir tane bulduk oh bacalla bacalla valla çiftlik yerlerde ama hepsine ikarcıdan buluş yapma be yapma ne yapıyorsunuz ya yazıklar olsun ya valla abi ben yak boysam bulma direkt abi ya biz bir çöre geçersek biz ya ya yani zaten ben boşuna ya, mı söylüyorum emlak ofisim var diye ya, ya biz bu turu ne partiyle düşünüyorsa, ne mutluluk seviyorsa, hemen hemen istihbari koşuyor öyle bunlarca sonra. Harika. Hadi vur be, vur. Lan vur. Ya Saray gözünü, gözünü solursun da gol yapmanız lazım buşları ya. Abi 35 metre orada ne zaktın? futbolcu Sara, ben de amına koyayım. Tamam <laughs> ha. Şimdi uzun oynadılar. Panağra, panağra. paralar gitti Kerem'de kumara. Altayın <laughs> paraları kumara gitti kumara. Çevir <laughs> hadi içeri. Ulan, ya Yenert. Atıyor bu Allah belasını versin lan <laughs> ya. Berkan kutlu. Berkan çevirdi içeri. Ya Arkan oraya top. Üstüne başını yedirecek ulan. Koydu ayağını oradan. Bak bak oynuyorlar tak tak Evet. Orada zükeni, evet. Diyeyim, ayıp da oynuyorlar biz Ayıp be ayıp. Koreyna. Ulan vur be. Allah. Ulan vur be. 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 Geçen maçta da böyle goller çıkardım şerefsiz kaleci ya. Geliyoruz Ulan hadi ya. vur artık. Ulan vur. Allah Allah. Allah kahretmesin ya. çıktı. Allah <laughs> Allah İbrahim çok anlar Çok anlar ya Bizim transfer ihtiyacımız yok. Tabii yok. İhtiyacı yok diye takım dökülüyor. İbrahim Hatipoğlu. İbrahim mi? Niye İbrahim. peşinde koşuyorlar. Kadın peşinde koşuyorlar ya. Her biri tane bulmuş. Allah Allah. <laughs> abi ne sorun çıkar? Nasıl başa çıkıyor? Ne sorun çıkar abi? Şu an bize gol lazım abi. Niye bu kadar iyi çıkartıyorsun? Evet. Ben iki tane çıkartıyorum. Bak abi çıkartma. İşte Daha Okan olsun. buruk olur. farkı bu. Ben hayran. Giden hayran. Okan Buruk, İkardi'ye hayran! İkardi'den bulaştı bunlara ya? Bildi. İkardi yapıyor, biz niye yapmıyoruz? <laughs> Her <gülüyor> biri bir karı buldu. Allah! Öyle rezalet mi olur ya? Hani ya mu başında bu kim vurulmaz mı? Olay çakı gö şu şey göl. Şey gözler bak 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 diyor bu. Bir, bir tane koyacağım valla kale. Kime? Kale. Kaleci ne yapmışlar? Sinir oldum kaleci. Kim ya. Ya. Bana Castro'dan Icardi'yi de göndereyim Melih abi. söylüyorum karı bitirdi Icardi'yi ya. O mende bu <laughs> karı. Ama vandalamayı <laughs> seviyor musun? Çıkıyor bunu suratına. Hala bir sene çok olmuş. Gitti bir sene. Bir sene şurada. Paralar olur. gitti ya. Allah Allah. Paralar gitti paralar. Koskoca bir sene şurada 10 dakika yapalım. En az 25 milyon lira gitti. Neredeydin paraları söyle. Neredeydin yoruları söyle. Şişe yağmur var Galatasaray Asay Rams Park'ta. İki tane taraftar sahaya girdi. Şerefsizler sağdan giriyor. He sağdan gitmiyorlar ama. Evet. bak diyor. neler yapıyor. çift diyor. Çip, çip. Attı sağdan. Çık. Oy kavga çıkacak. Çık lan. bak. Çıksana şerefsizin oğlum. Oo! Muslera baba ne diyorsun? Baba, Muslera haklı mı? Bu İtalyan şeyler dayak düzüyor bence. Bir 15 sene önce dayak yediler ha. Sağ şu anda. Aa bak Muslera'ya bak. Bak Muslera'ya bak. Karıştı da ortalık. Ya dayak şu anda yan boşları sağdan kovuyorlar. Karan. Aa! Oo! Önce ne yapıyorlar lan? biri vurdu lan kalabalığa lan. Baba ne diyorsun baba? Bir şey söyle ya. Babam Afrika kal. Baba. Bu kadar köküne kadar geçirecek ki. İsterim kalacak. Bizim yapamayacaklar. <laughs> Mahmud tucaymdan. <duyacağımlar>. Yaz oğlum <laughs> be. Mertens vurdu, çarptı. Anladın ya. Bu bir alet mi ya? ya, ya. Nasıl bu hale düşürenlere yazıklar olsun be. Toruyla Berkand oynadı. Berkan. Orta ne sona. Ulan dur. Ulan dur. Koşma. Sos Koyma. Ya mus geldi? Ya mus geldi? Mustara çıkmadı ve bitti. Hadi güle güle. Hadi hemen. Baba Mustara kırmızı yedi. Okan Muruk, hemen istifanı göreceğim orada. Derhal ve derhal. Galatasaray'ı çeviriyorsan, ne partiyle düşünüyorsan derhal istifa. Hemen, hemen, hemen. Hayır orada yok kardeşim. Alır mı? <laughs> Mustara kırmızı kart gördü baba. Hmm. Şampiyonlar Ligi takım yapıyorlar akılları sıra. Rezil. Şu takıma bak be. Galatasaray'ın ayağında mı? 30-40 milyonluk takım. Galatasaray 240 milyon euroluk takım. Tuh size be. Rezil herifler. Okan Buruk efendi he? Yok efendim 13. lükten almış da birinci yapmış, şampiyon yapmış. Avrupa'dan ne halt yedin Avrupa'da? Bize Avrupa lazım. Şampiyonluk ikinci plan. Oynatan teknik direktörüne de helal olsun takıma da helal olsun. Bizimkiler yerlerde süründü. Vallahi kahretmesin sizi be. Ruhsuz herifler. Rezil ettiniz Galatasaray'ı be. Abdülkerim de gitsin. İkazi. Yusuf Demir'in ne işi var? Yusuf Demir'in yabancı statüsünde oynuyor. Gönder. He? Ha? Halil Dermişoğlu. Neydi? Kim aldı onu? Dünyanın parasını aldı Halil Dermişoğlu. Gönder. Tamam, Mustafa evet. yorgun. Mutsala. Evladım Mutsala. yorgun Mustafa. Artık yaşlandı. Mustaranın yedeklenmesi lazım. Bunu göremeyen yönetim göremiyorsa orada durmasın evladım. Er, Erden tibur gittikten sonra yok evet, şöyle transfer yapacağız. evet yalan ya ne yapacak yani. ya. Adamlara bak dalga geçiyorlar. Evet. İbrahim Hatipoğlu konuşuyordun ya biz iki sene şampiyon olan takımız diye. Sen rezillik gibi olur takım bak rezil ay yerlerde. Sürünüyor takım be. Ayıp be ayıp. Evet arkadaşlar maç bir başka bir bak. Galatasaray... Aldığı paraya bak oynadığı oyna bak. Yazıklar olsun size be. Ben Nerede, taraftardan çıkıyor bu para ya. Yazık be. Evet. Evlatlar videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Moralim son derece kötü. Tansiyonum çıktı valla. Bütün taraflar da yani ne durumda bilemem. Herhalde verecekler onlar da değiştirecekler. Altında kalmazlar yani. Twitter yıkılıyor. Bu, rez bu rezaletin altında kalmazlar. Bu konuda istifa yıkılıyor. Yani bu taraftar bu rezilliği bu kepazenin değil, altında kalmaz. Young Boys'u tebrik ederim. Evet lan helal olsun Young Boys. Young Boys helal olsun. olsun. Onun teknik direktörüne de helal olsun. Helal evet, olsun. Öyle oynatan adamı tebrik ederim ben kardeşim evet, ya. Var.